Arkadaşlar merhaba, Aura ile Tarot'a hoş geldiniz. E, bu akşamki açılımımızın konusu ben onun kalbinde neredeyim? Bana karşı gerçek duyguları nedir? E, onun kalbinde e, nasıl bir yer tutuyorum? Bana karşı neler hissediyor? Bu olacak. Bir de ben iskambil konusunda da çok iyiyim arkadaşlar. E, bu işe aslında ilk iskambil'le başladım. Bugün size farklı desteden ve iskambil kartlarımdan da bir değişiklik yaparak e, kartlar seçeceğim ve yardımcı olmaya çalışacağım. Güzel bir açılım olması ümidiyle diyorum. Haydi gelin bir başlayalım. Aklınızdaki kişiyi hayal edin. Ee, böyle bir gözünüzün önüne getirin. Kalbinizle hissedin. Ona böyle bir niyetinizi gönderin arkadaşlar. Benim kartlarıma da böyle bir enerjilerinizi gönderin. Ben de size enerjimi gönderiyorum. Haydi gelin kartlarımızı bir karıştıralım. Başlayalım. Onun kalbinde neredeyim? Bana karşı duyguları nedir? Bir bakalım. Evet, kartlarımızı bir seçelim. Şimdi arkadaşlar, sizin aklınızdaki kişi öncelikle geçmişte size arkasını dönüp gitmiş olabilir. Önce e, duygularını göstermiş ama hareketsiz kalmış, bekleme enerjisine kalmış e, ve daha sonrasında size e, bir şeyleri uzatmadan, e, açılmadan, teklif etmeden ya da bir şeyleri böyle itiraf etmeden, tam siz ne olduğunu anlamadan, evet biz birbirimizden etkilendik, ben bunu fark ettim ama e, ne olduğunu anlamadım, ne olduğunu anlamadan e, bu kişi arkasını dönüp gitmiş olabilir. Arkasını dönüp gitmiş, sizden uzaklaşmış olabilir ve duygularını size kapatmış olabilir geçmiş dönemde. Fakat daha sonrasında e, kendi kendine kaldığında sizi unutamadığını fark etmiş, geçmiş dönemden bahsediyorum. Sizi unutamadığını fark etmiş. Ben kimle savaşıyorum? Ben neyle savaşıyorum? Benim savaştığım konu nedir? Yani ben egomla mı savaşıyorum? Savaşıyorsam ne elde ediyorum? Ben e, duygularımla mı savaşıyorum? Peki bununla savaşıyorsam benim elime geçen şey nedir? Ya da e, ben e, seninle mi savaşıyorum? Ne gerek var benim seninle savaşmama?
E, benim elime geçen şey nedir? Çünkü burada bir kılıç beşlisi, yani böyle bir farkındalığı varmış geçmiş zamanda. E, ben ne için savaşıyorum? Yani ben e, kazanmıyorum da, e, kaybettiğimi de hissetmiyorum. Ne için savaşıyorum? Duygularımla savaşmamın bir anlamı var mıydı? Dediği bir noktada. Çünkü bakın size karşı duygularının olduğunu söyledi ama bunları size vermek istemediğini geçmiş dönemde, bunun için arkasını dönüp gittiğini, özellikle gittiğini söyledi. Yani hazır hissetmedim ben kendimi ve arkamı döndüm gittim. Daha sonra kendi kendime düşündüm. Ben ne için savaşıyorum? Kimin için savaşıyorum? Bu savaş neden? Bu savaşın bir kaybedeni yok, kazananı yok. Yani boş yere bir vakit kaybı içerisindeyim dediği bir noktada çıktı geçmiş zamanda. Şimdi ben onun kalbinde neredeyim? Gerçek duyguları nedir? Siz onun kalbinde çok güzel bir yerdesiniz bakın arkadaşlar. Çok güzel bir yerdesiniz. Burada toteminizi yapın. Çünkü neden biliyor musunuz? Şimdi Tılsım Kraliçesi her zaman e, netlik veren, her zaman etkileyici, büyüleyici, her zaman e, bir şeyler elde ettiği zaman e, çok daha net, çok daha yüksek bir şeyler elde eden bir kraliçedir ve duygusallığı da temsil eder, bereketi de temsil eder, e, hoşluğu da temsil eder. Siz bu kişinin kalbinde aslında böyle bir yer etmişsiniz geçmiş dönemde ama bu kişi buna hazır olmadığı için, yani diyor ki ben sana geçmişte böyle bir tılsım uzatmaya hazır değildim henüz. O yüzden bekledim, arkamı döndüm ve gittim ama düşündüm kendi kendime, kaybetmedim, kazanmadım, bu bana ne kazandırdı, ne kaybettirdi, e, hiçbir sonuç elde edemedim. El elde baş başta <laughs> kaldım derler ya arkadaşlar. El elde baş başta kaldım. Ben şimdi ne yapacağım dediği bir noktaya gelmiş geçmiş dönemde. Daha sonrasında size harekete geçmiş olabilir. Evet, daha sonrasında size harekete geçmiş olabilir fakat size çok azını uzatmış bakın. Çok azını uzatmış. Yani orada bir pişmanlık hissetmiş. Biraz böyle bir <clears throat> adım atar gibi olmuş ama henüz potansiyelini belli etmemiş dedi bize bakın kartlar. Bu geçmişinizde olan bir şey. Flörtleşmiş olabilirsiniz. Böyle biraz daha sonra bundan sanki pişmanlık duymuş gibi geri çekilmiş olabilir. İlişki içerisine girmişsinizdir, ilişkiniz başlamıştır. Biraz böyle bir gitmiştir o ilişki. Daha sonra arkasını dönmüş gitmiştir. Hislerini e, belli etmemek için kendiyle bir savaş haline girmiştir. Daha sonrasında bundan pişmanlık duyup gelmiştir. Fakat geldiğinde de size çok e, net bir adımla ya da net olsa da sizin istediğiniz kadar büyük bir adımla gelmemiş olabilir aklınızdaki kişi. Çünkü ben düşündüm, e, yapabileceklerimi de düşündüm. Evet, bu kişiye karşı yapabileceklerim çok yüksek. Zaten duygularım da var ama ben kendimi Kalbimi koyduğum yerde e, ona bu, bu kalbimi koyduğum yerden ona bir mesaj gönderemiyorum diyor. Bakın burada konuşamadım ama size nasıl bunu ifade edeceğimi bilemedim. Bakın şimdi sizi kalbine çok güzel bir yere koymuş ama ben seni evet bu kalbime koydum fakat koyduğum yeri sana güzel ifade edemedim diyor bakın arkadaşlar. Aslında sen benim kalbimde çok daha derin bir yerlerdesin. Çok daha güzel bir yerdesin. Çok daha sana karşı derin duygular hissediyorum. Fakat bunları gösterme konusunda sıkıntılar yaşıyorum dedi bakın geçmiş döneminizde. Ee, peki burada bir soru işareti aklıma takıldı. Neden böyle bir sıkıntı yaşamış? Yani bir iki ileri bir geri gitmiş, bir gelmiş bir gitmiş. İlişki içindeyseniz e, burada bir kararsızlıklar yaşamış, kafası karışmış, bocalamış olabilir. Peki bunu neden yapmış? Ben açıkçası şurada bir merak ettim. Bunu neden yaptığına dair. Bunu bir kendisine sormak istiyorum. Bunu neden bu şekilde yaptın? Bu kartından faydalanacağım. Çünkü o zamanlar benim e, ruh halim çok iyi değildi. E, ne yapacağımı bilmiyordum. E, hayatımda bir şeyleri yeni sonlandırmıştım ya da sonlandırmak istiyordum. Hayatımı dönüştürmek istiyordum fakat nasıl dönüştüreceğim konusunda henüz kararlar vermemiştim. Hala da vermiş değilim. Bu yüzden sana bu adımı atıp, elimi sana uzatıp e, sana bunu, bunları sunamamaktan çok korktum. Yani evet elimi sana uzatacaktım ama bunları sana sunamam diye çok korktum. Burada bir korku çalıştırmış. E, mesela bu özgürlüğünden vazgeçmemek şeklinde olabilir. Ya da ne olabilir? E, sizin onu daha fazla potansiyelinizi zorlayacağını düşünmüş olabilir. Çünkü hep böyle tılsım kartlarını önümüze serdi. Tamam, sana karşı yüksek duygularım var. Ben sana çok daha fazlasını verebilirim ama sen de benden daha fazlasını istersin. Ben e, o zamanlar buna hazır değildim demiş. E, hatta şu andaki durumunuzda da öyle. Evet, ben burada duruyorum, sana karşı duygusalım. Sen de benim karşımda duruyorsun diyor sizin aklınızdaki kişi. Ama nasıl duruyoruz biliyor musun diyor birbirimize. Birbirimize karşı o kadar soğuk duruyoruz ki. O kadar soğuk duruyoruz. Sen de bana karşı çok soğuk duruyorsun dedi sizin aklınızdaki kişi. Ben de sana karşı soğuk duruyorum. Ve biz hep dönüyoruz dolaşıyoruz, bir sıfır noktasına geliyoruz. Bakın ilişkisi olanlar için dönüp dolaşıp bu iki kişi birbiriyle zıtlaşıyor olabilir.
E, platonik olanlar için birbirinize tam böyle duygularınızı belli ediyorsunuzdur. Daha sonrasında bir pişmanlık yaşıyorsunuzdur. Yok ya işte ben nasıl bir ilişki verebilirim ki? Benim ilişki verebilecek bir gücüm yok. Ya da karşımdaki kişinin potansiyeli yüksek. Ben ona bunu veremem, yaşatamam dediğiniz bir noktada kendinizi hissedip geri de çekiyor olabilirsiniz. Bakın bu her iki kişi için de geçerli olabilir. Aklınızdaki kişi için de sizin için de. Çünkü burada biraz zihin karışıklığını verdi arkadaşlar. Ama bu her iki kişi için de verdi. Sizin aklınızdaki kişi için de verdi bunu. Sizin için de verdi. Siz ikinizin, yani daha doğrusu şöyle, siz birbirinizin aklını karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yaptığınız hamlelerle, yaptığınız hareketlerle, birbirinize karşı davranışları, davranışlarınızla siz birbirinizin aklını karıştırıyorsunuz. Bakın şimdi sizin aklınızdaki kişinin duyguları net, fakat hareketleri kafa karıştırıcı. Bazen çok böyle soğukta kalıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Çok böyle e, donuk gibi hissediyor olabilirsiniz aklınızdaki kişiyi. Evet, ben soğukta kalmış gibi hissediyorum kendimi. O kadar donuk ki, o kadar buz gibi ki bazen onu sevdiğime pişman oluyorum diyor olabilirsiniz. Hatta aklınızdaki kişi de sizin için bunu söylüyor. Bakın o kadar soğuk ki, o kadar donuk ki ben bazen onu sevdiğim için ya da ondan hoşlandığım için kendi kendimi bazen yargılıyorum. Kendi kendimi bazen sorguluyorum. Bu aslında her iki kişiden de kaynaklı bir şey olduğunu söyledi. Demek ki burada bir kopukluk var. Peki anlaşamadığınız nokta nedir? Bunu her iki taraf için de soruyorum. Çünkü burada duygular var mı? Ben onun kalbinde neredeyim dediğinizde çok güzel bir yerde çıktınız. Aslında potansiyeli çok yüksek, ciddi, e, size karşı gerçekten ciddi ciddi duygular hissetmiş. Evet, korkuları olmuş. Bir gitmiş, bir gelmiş, bir netlik vermemiş henüz. Daha şimdiki zaman ve geleceğe de bakacağız, o ayrı da. Evet, netlik vermemiş ama yani bu korku ya da bu zıtlaşma birbirinize karşı bir türlü bu frekansınızın tutmama olayı nedir? Bunun bir sebebi vardır mutlaka. Bir de bunu sormak istiyorum. Bu frekans uyuşmazlığı ya da tam bir yere gelmişken birbirinizi bu kadar soğukta görmenizin nedeni nedir? Ben bunu sormak istiyorum. Neden bu kadar birbirinizi soğuk görüyorsunuz? Sizin aklınızdaki kişi dedi ki arkadaşlar size, aslında ben tam böyle dengemi kuruyorum.
Aslında ben ona adım atıyorum. Aslında ben ona adım atıyorum bakın. Ama o benim attığım adımı anlamıyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Demek ki, demek ki siz aklınızdaki kişiyle aynı dili konuşmuyorsunuz arkadaşlar. Olabilir. Olabilir. Şimdi iki kişi burada birbirini seviyor olabilir. Sizin aklınızdaki kişi de size kalbinde çok güzel bir yere koymuş olabilir. Ama herkes burada aynı dili konuşacak diye bir şey yok. Sizin aklınızdaki kişi dedi ki bakın ben ona adımlar atıyorum aslında her defasında. Ben ona duygularımı aslında belli ediyorum bakın. Elimi uzatıyorum ama o benim dengemi bozuyor dedi bakın. Sizin için dedi bunu aklınızdaki kişi. Yani o benim hamlelerimi anlamıyor. O benim e, ona attığım adımları anlamıyor. Benim de dengem bozuluyor dedi bakın. Yani burada aynı dili konuşmayan iki insan var. Yani sizin aklınızdaki kişinin yöntemlerini biraz değiştirmesi gerekiyor demek ki bu durumda. Ya da sizin onun adımlarını anlamanız gerekiyor. Çünkü herkes aynı şekilde birbirine adım atmayabilir. Bir ilişki içindesinizdir. E, onun tepkisini gösterme şekli, onun sevgisini gösterme şekli farklıdır. E, bazı insanlar sevgisini öfkeyle gösterir. Bazı insanlar kıskançlıkla gösterir. Bazı insanlar güzel sözlerle gösterir. Bazı insanlar dokunarak, severek, sevişerek, sürekli öperek gösterir. Şimdi sizin aklınızdaki kişi de diyor ki ben aslında ona adımlar atıyorum ama o benim attığım adımları anlamıyor. Ya da benim attığım adımlar ona geçmiyor dediği bir noktada. Peki ben şunu da sormak istiyorum. Tamam, az çok anladık. Kalbinde güzel bir yerdeyiz. Bizi kalbinde güzel bir yere koymuş. Ee, bir frekans kopukluğu var burada belli demiştim ve kart seçtik. Evet, burada anlamadığını da söyledi. Aynı dili konuşmadığınızda burada çıktı. Şunu soracağım. Peki sizin aklınızdaki kişi sizinle aynı dili konuşmadığının farkında mı? Farkında mı? Bunu sormak istiyorum. Sevgili aklındaki kişi, seninle, yani senin adımların bana geçmiyor ve senin frekansını biz yakalayamıyoruz. Peki sen bunun farkında mısın? <coughs> E şöyle, hayır arkadaşlar, sizin aklınızdaki kişi bunun farkında değil. O zannediyor ki size aksine öfkeleniyor bakın. Aksine size öfkeleniyor. Ben bu kadar adım atıyorum, ben bu kadar hamle yapıyorum. Daha doğrusu hamle yaptığını zannediyor belki de size göre. Yani size geçmiyor çünkü. Ben bu kadar adım atıyorum, ben bu kadar hamle yapıyorum deyip öfkeleniyor. Her defasında dönüyorum, dolaşıyorum, sıfır noktasına geliyorum. Bakın kaybediyorum dediği bir noktada. Savaşıyorum, savaşıyorum, savaşıyorum ne demişti bize? E kendi kendine de düşünmüştü geçmiş dönemde. Bir savaşmanın bir manası yok. Ne kazanan belli ne kaybeden belli de demişti burada. Hayır, öfkeleniyor. Diyor ki ben aslında ona aşığım.
Ben ondan da bir aşk frekansı alıyorum. Yani karşılıklı birbirinize aslında aşık olduğunuzu biliyorsunuz birbirinizi. Aşk frekansı da alıyorum diyor. Hatta bence diyor bu kadersel bir şey. Bizi bu kader bir araya getirdi. Öyle olaylar oldu ki, öyle durumlar oldu ki bizi kader bir araya getirdi. Yani ben diyor hiç ummazdım diyor aklınızdaki kişi. Bu olacaktı da, şu olacaktı da artık siz bunu durumunuza göre alın. Böyle olacaktı da ben seni görecektim ve sana aşık olacaktım, öyle mi diyor. Bence diyor kesinlikle diyor bizim aramızda kadersel bir bağ var. Yani bu kader ağlarını sizin için örmüş mü arkadaşlar? Evet örmüş. Sizin aklınızdaki kişi doğru mu düşünüyor? Yani kadersel bir bağınız var mı? Kesinlikle var. A, bu, bu kadersel ağ gerçekten size ağlarını örmüş durumda. Evet ama yani şunu düşünmüyor. Benim dilimden konuşmuyorsun dediniz ya az önce. Aklınızdaki kişi hayır diyor. Ben belli ediyorum gayet. Aşığım diyor, yani seviyorum, ilgi duyuyorum, yani daha ne yapabilirim diyor sizin için. Ama siz de diyorsunuz ki ona hayır, onun hamlesi, onun atağı, onun e, duyguları bana geçmiyor ve ben e, bunu hissetmiyorum diyorsunuz. Zaten hissetseydiniz aklımdaki kişinin kalbinde ben neredeyim diye bir kafa karışıklığı yaşamazdınız. Çünkü bakın sizde de burada bir kafa karışıklığı var ve diyorsunuz ki ben verdiğim değeri, aklımdaki kişiye verdiğim değeri görmek istiyorum diyorsunuz bakın. Bir de sizin ilişkinizi üçüncü kişiler çok etkiliyormuş bakın. Aklınızdaki kişi böyle söyledi. Tamam, belki benim duygum ona geçmiyor olabilir ya da siz bunu böyle hissetmiyor olabilirsiniz. Kendi durumunuza göre alın. Üçüncü kişiler sizin ilişkinizi çok etkiliyormuş arkadaşlar. Yani burada ne demek istedi? Ee, evlisinizdir. Aileler ilişkinizi etkiliyordur. Bu üçüncü kişi etkeni. Ya da ortamlarınız bunu etkiliyordur. Bu üçüncü kişi etkeni. Arkadaş çevreniz bunu etkiliyordur. Üçüncü kişi etkeni. Gibi gibi. Yani ortam, toplum, aileler ya da birlikteliğiniz vardır. Farklı durumlar bunu etkiliyor olabilir. Diyor ki aklınızdaki kişi, biz diyor sadece diyor ikimiz de değiliz. Bizim ilişkimizi ya da senin benim hamlemi anlamamandaki neden bu üçüncü kişiler diyor bakın. Yani şöyle olabilir. Benim aklıma şöyle bir senaryo geldi. Şimdi e, evliyseniz aileler ya da vesaire demiştim ya. Ben elimden geldiğince aklınızdaki kişi şöyle söyledi. Yani buradan bunu anladım ben. Ben elimden geldiğince sana duygularımı gösteriyorum ama yani bu çevre etkenlerinden dolayı bence sen bana karşı ön yargılı davranıyorsun dedi bakın.
Ön yargılı davranıyorsun dedi. Yani sizin aklınızdaki kişi sizin kendisine ön yargılı davrandığınızı söyledi. Bakın bir kart çıktı burada. Şimdi bu kart bazen melankoli, bazen bağımlılıklar, bazen alkol bağımlılığı gibi, çevre bağımlılığı gibi, yani bu tarz bağımlılıkları da verir bakın. Şimdi sizin aklınızdaki kişinin böyle bir durumu var ise size bu da geçmiyor olabilir. Bakın onun çevresi sizi etkiliyordur. Bundan dolayı siz ondan gereken mesajı da alamıyorsunuzdur. Arkadaşlar burada çok enteresan bir tablo çıktı. Yani biz dedik ki biz onun kalbinde neredeyiz? Ya da sizler bana dediniz ki ben onun kalbinde neredeyim dediğimde aslında burada bir hikaye çıktı ortaya. Sizin ilişkinize toparlayacak olursam ikinizin haricinde herkes karışıyor. Herkes karışıyor. Yani üçlü etkenler var. Şimdi aklınızdaki kişi bir gelmiş, bir gitmiş, bir belli etmiş, bir etmemiş gibi. E diyor ki aslında ben belli ettim, sen anlamadın. Sen diyorsun ki hayır belli etmedin. Burada birbirinizle aynı dili konuşamıyorsunuz. İki, iki kişinin burada birlikte atan bir kalbi var ama iki kişi aynı dili konuşamıyor. Peki şunu soracağım ben. Peki bu kartların bize önerisi nedir? Ve bundan sonra biz bir ortak paydada buluşacak mıyız? Aynı dili konuşacak mıyız? Bunu soracağım. Peki kartların bize aklımızdaki kişiyle alakalı önerisi nedir? Bunu soralım. Yani ne yapmamız gerekiyor? Tamam, aynı dilden konuşmuyoruz. Sevgili aklımdaki kişi, peki sana benim ne yapmam gerekiyor? Benim sana ne yapmam gerekiyor? Bunu soralım bakalım aklımızdaki kişiye. Ve aklımızdaki kişi bundan sonra bizim için ne yapacak? Ve bunun sonu ne olacak? Bunu soralım. Önce ben ya da biz senin için sevgili aklımızdaki kişi ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Bana biraz cesaret ver, bana biraz güç ver dedi. Bana biraz cesaret ve güç ver. Ee, bazen o kadar soğuk duruyorsun ki bana karşı. Bakın arkadaşlar, dönüp dolaşıp bir donukluktan, bir soğukluktan, enerjilerin bu iki kişi arasında geçmemesinden bahsediyoruz. Bakın yine aynı enerji çıktı. Zaten bir enerjiyle başladığımız zaman o enerjiyle gidiyoruz. Yani çünkü enerji akışı çok güzel ve ortak gidiyor zaten. Uyumlanıyoruz da. Buna bir itirazım yok ama gene aynı şey çıktı. Yani bak sen bana o kadar soğuk duruyorsun ki, o kadar donuk duruyorsun ki, yani o kadar böyle güçlü duruyorsun, o kadar e, keskin çizgilerin var. Bakın dünkü açılımda da böyle bir keskin bir çizgi çıkmıştı. Çok ilginç. Yani aynı kişiler aynı düşüncelerde olabilir bu arada. Bakın çok ortak akan bir enerji var. Bana biraz güç ver. Beni biraz tetikle sana karşı. Lütfen bana yardımcı ol biraz. Yani bana bir şeyler sun.
Ben de e, kendi başıma ne yapmam gerektiğini düşünmeyeyim dedi bu kadar. O kadar çok sıkılıyorum, o kadar çok bunalıyorum ki sen bunu belki görmüyor olabilirsin ama ben çok bunalıyorum dedi. Yani biz ne yapmalıymışız onun için? Biraz cesaret vermeliymişiz, ona bir şeyler uzatmalıymışız. Ona biraz güç vermeliymişiz. Elimizi uzatmalıymışız arkadaşlar bakın. Elimizi uzatmalıymışız ona karşı. Çünkü o, o aklınızdaki kişi de ben bu şekildeyim. Çok kötü bir durumdayım. Çok e, mağdurum. Gerçekten seninle alakalı ben de ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Sen benim kalbimde çok güzel bir yerdesin. E, ben seni kalbimde çok farklı bir yere koydum. Fakat birbirimize frekansımız geçmiyor dediği bir noktada arkadaşlar. Peki o bize ne yapacak bundan sonra? Peki bizden bunu istedi. Biraz yardımcı olmamızı istedi aklımızdaki kişi ona. Biraz yardımcı ol bana, ben de sana dedi e, bu içimde yaşadığım bu coşkuyu sana aktarabileyim dedi. Yani seninle aynı dili konuşmama yardımcı ol dedi bakın. Çok üzücü. Yani neden çok üzücü? Şöyle, burada çok yoğun bir duygusallık var bakın. Çok yoğun bir duygusallık var. Kartların enerjisi bu iki kişinin birbirine karşı yoğun bir duygusallığını verdi. Ama sizin ilişkinize kimler karışıyorsa, kimler aranızı bozuyorsa ya da bu dış çevreler, bu etkenler neyse, aynı dili konuşamayan ya da kendini tam olarak ifade edemeyen bir aklınızdaki kişi var. O kadar güzel duygular beslemesine rağmen ve bunu e, alamayan sizler varsınız bakın. E, ve ama şöyle de bir şey var. Sizin de bu güzel enerjinizi, bu karşılıklı aşkınızı sizin aklınızdaki kişi de almıyor bakın. Birbirinize buradaki mesaj, mesaj nedir dedik ya aslında. Buradaki ortak mesaj nedir biliyor musunuz? Siz birbirinize yardımcı olacaksınız arkadaşlar. Siz birbirinize yardımcı olursanız diyor kartlar, bu iki kişinin de duygusu, kalbinde neredeyim sorusu cevap bulacak. Çünkü ikiniz de birbirinizin kalbinde öyle güzel yerlerdesiniz ki bu cevabını zaten bulacak. Birbirinizle lütfen aynı dili konuşmak için birbirinize biraz yardımcı olun. Birbirinize biraz ellerinizi uzatın dedi az önce. Peki aklındaki kişi, sen bundan sonra ne yapacaksın? Ve bundan sonraki süreç ne olacak? Bir bakalım sen ne yapacaksın? Aa bakın yine enerji çok güzel geldi. Dedi ki ben, ben de dedi artık dedi üçüncü kişileri, üçüncü durumları dedi. Yok dedi aileymiş dedi. Yok dedi bilmem neymiş dedi. Ben de dedi artık dedi takmayacağım. Yeter dedi ya. <laughs> Yeter dedi bakın.
Ben dedi artık dedi takmayacağım. Ben dedi sadece dedi seninle ilgileneceğim dedi. Evet dedi ilk etapta dedi e belki dedi bu kadar böyle şahane çok büyük şeyler yapamam sana karşı ama en azından dedi biz bir araya gelebiliriz ve mutlu olabiliriz dedi. Bakın sizin aklınızdaki kişi de artık e, yapın burada totemlerinizi. Beğeni butonuna basarak yapabilirsiniz. Bu videoyu beğenerek, beğenerek beğeni butonuna basarak, yorum yaparak yapabilirsiniz. Ee, yani bir şekilde lütfen enerjinizi, enerjinizi verin ve bu toteminizi yapın. O kadar heyecanlandım ki konuşamadım. Çünkü o kadar güzel, o kadar uyumlu enerjiler çıktı ki bakın ne demiştik biz? Üçüncü kişiler üçün, aranızı bozuyor demeye kalmadı. Aklındaki kişi ne yapacaksın dedim. Bakın ne dedi? Aman dedi ya. Umurumda değil artık dedi yani. Neyse ne dedi bakın görüyor musunuz? Ya da ailemse ailem artık dedi. Ne yapayım dedi ya. Yani ben artık seninle olmak istiyorum. Ben artık sana adım atmak istiyorum. Ve artık yani bir araya gelelim dedi ya. Bir araya gelelim dedi. Burada lütfen ama lütfen enerjinizi verip toteminizi yapın arkadaşlar. Evliyseniz de aile etkenleriniz varsa, sıkıntılarınız varsa bunlar bir yerde geride kalacak ve sizin aklınızdaki kişi sadece sizinle olmak istediğini söyledi. Bakın sadece sizinle olmak istediğini söyledi. Artık dedi ben de dedi takmayacağım dedi. Yani ben artık dedi umursamayacağım dedi bakın arkadaşlar. Peki güzel. Bana karşı şunu sormak istiyorum. Her şeyi öğrendik. Kalbin, kalbi de çok güzel duygular çıktı. Hatta bence şu noktada e, sonlandırmam gereken bir videoydu. Çünkü totem yaptık. Çok güzel bir noktada çıktı. Bir araya gelecek olan iki kişi çıktı. Ama ben bir de son olarak bu iki kişinin birbirine karşı kalbindeki yerini bir kere daha bu kartlara sormak istiyorum. Çünkü ayırmıştım. Elimle dokunacağım. Bir de iskambil'e dokunacağım. Çünkü ne demiştim? İskambil kartından da alacağım demiştim arkadaşlar. Peki. Seni çocuksu ve çocuk kalbimle seviyorum. Bazen seninle alakalı kararsızlıklar yaşıyorum. Kafam karışıyor ama ben sana bağlıyım. Sen benim elimi kolumu bağladın ve benim kalbim seninle atıyor dedi. Evet. E, ne demişti burada? Gene ortak bir enerjiyi verdi. E, bazen e, seninle alakalı kararsız kalıyorum derken bahsetmiştik ya, birbirimizi anlamıyoruz, bazen aynı dili konuşmuyoruz demiştik zaten. Yine ortak bir enerjiyi verdi bu kartta da. Bazen seninle alakalı kararsızlık yaşıyorum, inişler çıkışlar yaşıyorum, bazen seni anlamıyorum ya da biz birbirimizi anlamıyoruz ama ben seni çocuksu bir sevgiyle seviyorum. Ee, bazen senin hatta yanında çocuksu olabiliyorum, bazen hatta toy davranabiliyorum dedi aklınızdaki kişi. Ama ben sana dedi bağlıyım, bağlandım dedi. Bakın. Peki İskambil'den alalım. Duygusunu, hissiyatına.
Evet, bizim her ne kadar aramızda, bakın buradaki İskambil'de de bu şunu temsil eder. Bizim aramızda her ne kadar kişiler de olsa e, ya da bir şeyler araya da girmiş olsa, böyle etkenler de olsa ben seni gerçekten e, ciddi ciddi kalbimle düşünüyorum ve gerçekten seni arzuluyorum, seni istiyorum her anlamda, hem bedenen hem kalben hem duygularım olarak hem de zihnim olarak seni arzuluyorum, istiyorum. Ayrıca senden çok etkileniyorum tensel olarak da dedi. Bakın İskambil'de. O zaman biz şöyle yapalım. Toparlayacak olursak aynı frekansta bazen olamıyorsunuz. Aynı dili bazen konuşamıyorsunuz. Aynı frekansta olmanız için de arkadaşlar biraz birbirimize ne yapmamız gerekiyormuş? Her iki kişinin de şöyle ellerimizi uzatmamız gerekiyormuş. Biraz birbirimize yardımcı olmamız gerekiyormuş. Biraz e, üçüncü kişileri, üçüncü durumları, aileleriniz varsa lütfen bunları biraz kenara atmamız gerekiyormuş. Bu problemlerimizi biraz arkada bırakmamız gerekiyormuş. Bu iki kişinin elleri birleşecek demiyorum. Zaten birleşmiş kalben, yani gönül olarak zaten siz birbirinizle birleşmişsiniz bakın arkadaşlar. Ama ne diyor? Bunları da biraz yıkalım. Birbirimize biraz yardımcı olalım ve birbirimizi biraz anlayalım dediği bir noktada burada totemi yapıyorum. Siz zaten gönülden birbirinize bağlısınız. Siz onun kalbinin en iyi yerindesiniz, en derinliklerindesiniz diyorum ve açılımımı sonlandırıyorum. Umarım sizlere şifa olur, ışık tutar, fayda sağlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.